Arkadaşlar merhaba. Hotpoint Ariston yedi kilogram W M G yedi yüz iki modelli çamaşır makinesinin kazanını söktük. Rulmanları değişecek ve e, toplayacağız. Makinenin rulman ve keçe ölçülerini söylüyorum. Dışarıdaki küçük rulman altı bin iki yüz dört. İçerideki büyük rulmanda altı bin iki yüz beş. Keçe ölçüsü de otuz, bir saniye, otuz elli iki. Şöyle ışıkta daha net gösteririm. otuz elli iki sekiz buçuk ya da on fark etmez. otuz elli iki buçuk on da olur. otuz elli iki sekiz buçuk da olur. yedi kilo Ariston çamaşır makinesinin rulman ve keçe ölçüsü bu. Arızasız günler dilerim.